Gelin hep birlikte öğrenelim. Eğer henüz abone değilseniz kanalımıza şimdi abone olup çıkan zil tuşuna tıklamanız. Böylece bu videolardan ilk sizin haberiniz olacak.
Ee, ilk soru şöyle. Kuran nazil olduğu günden bugüne değin hiç değişti mi? Ee, değişmediyse buna nasıl bu kadar eminiz? Ee, değiştiğine ilişkin bir e, rivayet, bir bilgi veya bir tartışma var mı?
Sahabe-i kiram diyorlar ki Tevbe suresi, yani Berat diye de geçer. Tevbe suresini biz ne kadar okuyorduk diyorlar. Bakara suresi kadar okuyorduk diyorlar. Nazil olmuş. Bakara suresi elli sayfa kadar. iki buçuk cüz. Tevbe suresi şu anda iki buçuk cüz değil. Bir cüzden biraz fazla olabilir. Yani yirmi sayfa, yirmi küsür olsun, yirmi sekiz olsun. E şimdi bu arada belki bir cüz kadar fark çıkıyor. Ama diyorlar ki biz bir gece kalktık efendim bak unutturursak diyor. Ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne sahabeden hiçbirinin ağzına gelmiyor. Bak Tevbe suresini biz Bakara suresi kadar okurduk falan fakat unutturuldu, kaldırıldı. Dediler ya Resulallah böyle böyle sabahında buyurdu tilke suretun rufi'at. O kaldırıldı, surenin o kısmı kaldırıldı bu gece. Mevla Teala neshetti. Hükmünü kaldırdı.
Hazreti Ayşe diyor ki, gerçekten de Ahzab suresi peygamberin zamanında iki yüz ayet olarak okunurdu. Oysa şu anda elimizde bu olanlar kaldı.